Evet, matematiğe geçtik. Şimdi burası 2 ne olsun? 2a a olsun. Kökler toplamı ne demek? X1 artı x2. Eksi b bölü a yani 15.
Eksi B bile.
Burası kaç yapar? 5a. 5a 15 ise a kaçmış? 3. Peki benden ne istiyor? Kökler çarpımı yani k'yı istiyor. K neye eşittir? Kökler çarpımı. A'yı kaç buldum? 3. Kökleri 6 ve 9'muş. 6 çarpı 9 kaç yapar? 54. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Geçtim. Şimdi burada bence kaçırdığım nokta şu. Şu şeyi unuttum muhtemelen. Kökün içerisi ne olamazdı? Kökün içerisi. Yani burası çift katlı bir kök ise eğer ne olamaz? Negatif olamaz. Ne demek istiyoruz? 2x eksi 8 büyüktür eşittir 0. X büyük eşittir 4. Yani x ne olacakmış? 4'ten büyük olacakmış. Bunu kesinlikle kabul etmek zorundayım. Mesela 4'ten küçük bir değer var mı? At gitsin bak. Mesela bunlar kesinlikle olamaz. Bu olamaz. 6 olabilir. 6 sonsuz 4 demiş. Olabilir. 4 sonsuz olabilir. Peki şimdi bir de denklemi çözelim. Her iki tarafın kökten kurtulmanın yolu ve her iki tarafın karesini alacağım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. 2x eksi 8. Alayını karşıya atıyorum. X kare eksi 10x artı 24. Şöyle büyük eşittir. Çarpımları 24, toplamları eksi 10 yapan sayı eksi 6 ve eksi 4. X eksi 6 ile x eksi 4'ün çarpımı büyük eşittir 0. Hemen sayı doğrusunu çiziyorum. Kökü 6, kökü 4. Bir 4 yazıyorum. Eşitlik olduğu için şurada ya da şurada eşitlik olduğu için dahil alıyorum. X karenin katsayısına bakıyorum pozitif. Artı, eksi, artı. Ben nereyi istiyorum? Burayı ve burayı istiyorum. Ben ne istiyormuşum yani? 6'dan sonsuza ve 4'ten eksi sonsuza. İyi de biz başlangıçta ne demiştik? 4'ten büyük olacak demiştik hatırlarsan. Bak 4'ten büyük olan yerleri işaretliyorum. Benden neyi istiyor yani? Şurayı istiyor. Bir de ama 4'le sağladığı için cevap bu olmuş oluyor.
Hı hı.
Anlaştık mı? Bunu yanlışlıkla mı attın?
Anlaşıldı.
Çözmüşsün sanki. Ha aşağıdakini mi soruyordun acaba?
Yok hocam. Yok, onu soruyordum da hani şey şıkları görelim diye.
Bu
Hatırlamıyorum ya sonra da. Ama ben D'yi seçmemiştim.
ha,
B'yi seçmiştim hocam.
tamam. Bunda var mı sıkıntı?
Yok hocam bunu. Yok.
Tamam. Şimdi burada kökü 4. Kök 4'müş. Kök 6. Yani kök 6 demek yani 6 için 0 oluyor. Eksi 5 ve eksi 8. Niye dikkat edeceksin? Bak bu tek katlı bir kök. Bu çift katlı bir kök. Yani 48 tane kök yazmayacağız tabii de.
Yok,
Şimdi ne yapacağım bak.
Ne var? En küçük kökü eksi 8. Eksi 8 dahil olabilir mi? Hayır. Çünkü payda da.
Hayır.
Sonra eksi 5 dahil olabilir mi? Hayır. Sonra ne olacak? 4 ve 6. Bunları çizdim. 4 dahil olabilir mi? Evet. Ama 6'ya dikkat et. 6'da 2 tane kök olduğu için neden 2 tane kök var? Ya ki 2 derken bunu göstereyim.
Hiç. Eksi.
Yani çift katlı kök yani. Şimdi bak. Eksi bir sayının 45. kuvveti eksi yapar. Bu zaten artı. Onu konuşmuyorum. Artı artı. Neyle başlamam lazımmış? Eksiyle. Bak. Eksi. Çift katlı kök olduğu için işaret değiştirmeyecek eksi.
Eksi.
Artı, eksi, artı.
Artı.
Ben neyi istiyorum? Artı olan yerleri istiyorum. Yani şurayı istiyorum. Değil mi? Bir de nereyi istiyoruz? Şurayı istiyoruz. Peki bunların hepsinin toplamı sanki sıkıntı var gibi soruda ya. Çünkü eksi sonsuza kadar gidiyor bu.
Aynen hocam.
Ha, sen o yüzden sıkıntı çıktı. Tamam. Ben bir daha kontrol edeyim. Bu 45 değil mi? Ben 45 diye gördüm.
45 aynen hocam.
46 olur. Eğer 46 ise burası çift katlı kök olur.
Yok 45. Ya, aynı sizin çözümünüzü çözmüştüm ben hocam.
45 mi 46 mı?
45.
Tamam. Şu an zaten olmaz çünkü bu eksi sonsuza gidiyor ya. Hani bunun toplamını soramaz.
Aha.
Şunu bir 46 yapalım, bir konuşalım tekrardan. Belki öyle demek istemişlerdir. Şunu 46 yapıyorum. Bu 46 olursa burası da çift katlı kök olur. Eksi eksi şurası eksi olur. Yani işaret hiç değiştirmeyecek. Eksi artı tamam. Böyle sormuşlar muhtemelen. Eksi. Bak sağlayan sayılara dikkat et. Sıfırdan büyük olanlara. Eksi 7 var. Eksi 6 var. Eksi 5 alamam ama bir de dikkat et. Bunlar da payları sıfır yapıyor ya. 6 ve 4 var. Toplarsam eksi 3. Yani eksi 13, eksi 3. Tamam. Sıkıntı var sorunun tamamında ya. Herhalde yanlış. Eksi 7, eksi 6, eksi 5'i alamam. 4'ü ve 6'yı da alacağım. 10, eksi 13, 3. Yok. Tamam. Ben soruyu düzeltmek istedim ama yok. Soruda bir sıkıntı var. Neyse. Sen mantığı anladın ama nasıl çözmemiz gerektiğini.
Anladım hocam.
Aa, Ali eksi 5 de çift katlı kök. Ha, adamlara dedik ama hata yaptık herhalde.
Evet.
Neyse bir daha çizelim. Hatamızı da bir göreyim. Şöyle bir daha. Şunu çift katlı değil. Biz yine 45 yapalım sonra hemen de adamları suçluyoruz. Eksi 8. Şu 40 çift katlı kök. Eksi 5 çift katlı kök. Sonra ne var? 4. 4 dahil demiştik. Bir de 6. İşareti eksi, eksi, değil mi?
Eksi. Aynen hocam.
Eksi, eksi, <laughs> Ne olacak? Artı. Ha şu ama şuna 4'e çift katlı dememiştik ama. Soruda dememişti. Onu biz sonra soru yanlış diye yapmıştık. Yani eksi eksi artı artı eksi. Tamam. Şimdi o herhalde gelir. Köklere dikkat et. Yani nelerin sağladığına bak bir. Eksi 7, eksi 6. Şu aralıktaki her sayı yani eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Bir de 6 gelecek. Toplarsak ne olur? Bunlar birbirini götürür. Şurasıyla şurası komple birbirini götürür. Eksiyle. Adamlar doğru soru <laughs> sormuş Ali'cim. Hata bizdeydi. Ya bendeydi daha doğrusu. Şunu görmedik. Yani çift katlı kökte işaret değiştirmeyecek işte. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Ya bir tane hata nelere kadir. Neyse devam. Şimdi bunun kökü 3. Bunun kökü artı eksi 3. Burası da 0. Yani bak 3'ü çift katlı kök almak zorundasın. Çünkü 3 hem burada hem burada. Sayı doğrusunu çizdim. Eksi 3 var köklerden. 0 var. 3 var. 3'e dikkat edelim. 3 ne olacak? Çift katlı kök. Çünkü niye? Hem burada var hem de burada var. 0'ı dahil alamam. Çünkü payda da. Eksi 3'ü dahil alabilirim. Ne olacak? Pay kısmında. İşaretleri 5 artı x karenin katsayısı artı. Bu da artı. Artıyla başlayacağım. Artı, artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük olan yeri istiyor. Yani şuradakileri topla diyor. Eksi 3 alırım çünkü dahil. Eksi 2'yi alırım. Eksi 1'i alırım. 0 alamazsın. Bir de niye alman lazım? Dikkat et. 3. Çünkü 3 için burası komple 0 oluyor ya. 3 var. Yani toplarsam da işte bunlar gider. Eksi 3 olmalıymış. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Bu aynısı değil mi ya? Bakayım.
Aynen aynen.
Ha, tamam geçtim.